Kick komik anlar ile açılışı yapıyoruz.
Hocam. Potansiyel bir penaltı.
Şu an topu ağlara gönderdi.
Potansiyel bir faul.
Ali hocam. Evet. Önünde şu an topu ağlara gönderdi. Ali hocam.
Bu troll mü ya? Bu kim abi?
Merhaba chat. Merhaba.
Halletmişmiş amca bak.
Eğer video hoşuna giderse abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Video başında bunu söylemekten nefret ediyorum fakat unutuyorsun.
Kusura bakma kral. Özür dileriz amına koyayım.
Onu biliyor.
Ya nasıl yüzünde Ebonivon şoplu değil ya? Bunların hepsine Ebonivon şoplanmıyor muydu?
Go, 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 go.
Fazla mı pişmiş ne? <laughs> Az pişmiş gibi ya bu. Abi. Adam, Adam öldürür lan bu.
Crystal asla ulti kaçırmaz. Asla ulti kaçırmaz Crystal orada.
Aynen, bu hep dejavu oldu.
Abi anlamıyorsunuz, anlamıyorsunuz.
Abi kadın yayıncılara yorum yapmıyorum. Kırılabilirler. Bir de bir çok yani Begüm'le samimiyetim var da diğer arkadaşlarla çok samimiyetim yok. Bir şey söylerim yanlış anlarlar. Ama e, erkek yayıncı geldi mi götünü başını sikerim yani adamın.
Slow yiyor kanka, adam kaçamıyor. Alo.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bu ne oğlum ya? Sallamaya devam et diyor. Çalkalamaya devam et. Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun. Mükemmel. Mükemmel. Orospu.
Sevdiğim çar zıplayan Kamil. Tek atıp bir anda canını fırlayıp herkesi tekleyen Kamil. Bayılıyorum ya. Böyle yenecek amına koyarlar o Kamil'in. Kamil'in amına koyarlar. Bok gibi çar. Tek atarım. Karşımda duramaz bile. Ölen benmişim. Ölen benmişim ama artı on L P'mi aldım. Ne diyor? Hayır ben olacağım günüm bana.
Beyler şu T F T'yi bana öğretsenize ya. Biz de takılalım amına koyayım.
Çak gel çak. Şaka çak. Ya nesin sen? <laughs> Sosyopat mısın ya? Çak ya.
Elini mi sildin Çağrı?
Şaka yapıyorum, şaka yapıyorum, çak.
Ben de sildim geldim.
Aslan abim.
Abi iyi ki geldin.
Aslan abim.
Ege'yi de evin küçük erkek çocuğu gibi öne koymuşlar. PlayStation'ın başında Ege var ama muhabbetle zerre alakası yok. Baksana. Misafirliğe gelmiş de PlayStation oynuyormuş gibi.
Yakar! Yakar!
Ne oldu abi orada? Can you take my repeat?
Geçen gün bahsetmiştim biliyorsunuz, vergiyle alakalı bir denetim gibi bir şey geldi. Sevgili müşavirim de e, benden e, canım abim şeyi istedi. Banka dökümlerini. Banka dökümlerini çıkarttım. İşte orada yazıyor. Şuradan şu kadar para gelmiş. Buradan bu kadar para gelmiş. Buradan şu gelmiş. Buradan bu bir falan. Orada bir tane çok sevgili, kıymetli bir arkadaşım yazmış ki açıklamaya. Dün gece çok iyiydin öpücük.
Nasıl kolayına geliyorsa ben yönlendirme yapayım şimdi, atman gerekiyor bunu.
Nasıl yönlendirme nasıl?
Oyuncu sensin.
Sol mu? Sol mu yönlendirme?
E, sola veya sağa. Joystickleri sağa sola çevir.
Sağ ve yani tam sol tam sağ mı yoksa çaprazı doğru mu?
Ha evet evet.
Tam sol tam sağ değil mi? Tam sol yaptım.
Ha? Hadi.
Bıraktım.
Oo oğlum kurtarıyor da. Çok iyi çok iyi çok iyi.
Gökte ne var? Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Uf, onu sikeyim.
Bu oyun ne? Amını sikeyim. Normalde bunları benim size anlatmam lazım. Bu oyun şu şu bu diye. Yani beni yayıncı yapanı götten <laughs> sikeyim ben ya. Harbiden yani amına kodumun oğlu senin ne işin var ya?
İstiyorum. Bu akşam bana e, bana göre çok duygu ve nostalji dolu bir geceydi. E,
Lan abi kazananı söyledin amına koyayım.
e,
Reis kazananı gösterdin.
Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu
Neyse biz fark etmemiş, görmemiş gibi yapalım. Heyecanı kaçmasın. Benim mallık harbiden.
Ya baban o babam vefat etmiş. Sen hala bakıcının peşindesin ya. Yapma gözünü seveyim ya Ahmet.
Hayırdır Ahmet?
Ha kaş eşiymiş pardon.
Ne?
Aynı anlama gelmiyor mu ya?
Asyona dikkat edilmesi. E,
Efe dört oktav sesim varmış, doğru mu? Yanlış. altı, altı buçuk diyebiliriz ses açıklığım için.
Ciddi misin?
Sence o gerçek olabilir mi?
Ne bileyim, şarkın markın var, ölçmüşsünüzdür belki.
Ya nerede ölçeceğim ben sesimin oktavını ya?
Ya da kırk mı olsa?
Gel gel oğlum, E var, ultim var.
Ulti bastım sayda, ulti bastım sayda gel.
Abi seni sikeyim. Beni aldı, beni aldı, vuruyor, beni yerden yere vuruyor, beni yerden yere vuruyor.
Bu ne biçim bir oyun lan chat?
Benim bak mermi atamıyorum Çido'ya, mermi atamıyorum.
Öyle abi o. Öyle oynar onlar, öyle oynar abi. beş ve beşlerde falan genelde öyle olurlar.
Tabii canım.
Karşıya böyle random adamlar gelince ay vuramıyorum ya. Ay vuramıyorum ya. Ya vallahi bilmiyorum. Ben çıkayım isterseniz siz beşinci bulun bir tane. Amına koyayım. <laughs> Kanka bağırtma.
Şirin nefesi miydi?
Lan ne demek sen beceremezsin amına koyduğum. C S bir üç internet kafe turnuvasında benim şampiyonluğum var sikik. Daha mouse icat edilmemişti, mouse mouse. Joystick'le oynuyorduk. Sikik.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbi alemi errahmanirrahim. Malik yettini yahte istina sıratıl müstakim sıratıl lezine emte. Gari velet taylin. Nur içinde yatır cümle.
Futbol topunda bağcık vardı. Karşı takımda İsmet'in önü vardı amına koyayım. Sen ne anlatıyorsun ya?
Hayırlı geceler. Serkan Çoban saygılar. Eyüzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbi alemi errahman.
Duayı baştan yazdı.
Rahim.
Tövbe estağfurullah.
Malik yettini yahte istina sıratıl müstakim sıratıl lezine emte. Gari velet taylin. Nur içinde yatır cümle.
Böyle daylin.
Hmm, almadı.
Aynısını biz yapınca.
Help get that vehicle to its destination.
Ya senin ben var ya gelmişini geçmişini bebekteki hemen emezeran hürriyetini cüriyetini ilimini bilimini.
Cüriyetini ilimini bilimini dilimini bir an stili bela.
Durum ki kusura bakmayın buralar. Kendimden feragat ettim. Ama bu Furkan'ın oynayışı da beni bir koparıyor kanka. Bu çocuğun iyi oynayışı.
Ya bu ne amına koyayım ama ya.
Ee, en komik yayıncı ne zaman gelir? Bekliyoruz da.
Ağza bak ağza.
E, gel
Efe bu gece başka yalan hikaye gelir mi? Murat'ım sen istersen çok bekleme. Yavaştan yat.
A few moments later.
Paylaşmıyor eşiyle.
Siz nereden sikeyim, kahve doluymuş ananın amına koyayım ya. Bardak boş diye hızlı hızlı aldım. Üstüm başım ananı sikeyim, kahve varmış bende. Ben niye bir daha kahve... Yanmadım, kahve soğuk canım. Ama kahve varmış yani. Millete beş yüz bit geliyor. Biz yarrak yiyelim amına koyayım.
Konuşma. Tamam mı?
Bak.
Ben dedim ki hani
Parmaklamasın Saadet. Parmaklayacak, ben de onu parmaklayacağım.
Beni mi parmaklayacaksınız? Kim beni parmaklıyor?
Neyse ben. Hadi sen yap. Kurban olun.
Beni hanginiz parmaklayacak?
Hadi hele parmak yok, belə parmak. Diyen göz.
Ele yok.
Belə parmak.
Bele parmak neymiş ya? Bilmiyorum ama olur.
Bilmiyorum.
Olur olur.
Gördün.
Bakayım parmaklarına. Uf. O bana girerse var ya.
E, bu senin niye girsin ha bala, bu girmekten ötürüdür.
Lan ben anlamadım ki seni amına koyayım.
Seni bir ya. Bu girmekten ötürüdür. Bu bebeğime sokarım ha bunu. Ağzıma gelen danışma.
Ha, yine anlamadım.
Mesto birden çalıma geçti.
Aa penaltı penaltı.
Aa, penaltı.
Harbiden ben geleyim ya.
Ya goldü o hocam. Hanımefendi.
Ben geleyim de gülelim.
Hanımefendi. Goldü o. Bak vuruyordum ayağıma çelme taktı ya. Heinz. Mesto.
Bir de beni koymamış ne gün ne makara, asıl makara o zaman olur işte.
Gol lan. Gol lan. Amına koydum bunu.
Hayır.
Ulan gerizekalı nereye atıyorsun? Ne yaptın?
Yönlendirseydin ya la sağa sola.
Çok mu iyiyim? Öyleyimdir oğlum. Venom main, Venom. Ben skill'leri unuttum ya. Bunu... Çok mu iyiyim? Öyleyimdir oğlum. Venom main, Venom.
Bak içinden ne yap biliyor musun? bin bir, bin ikide at, tamam mı?
Tamam.
bin bir, bin iki.
Oğlum çocuk herhalde izlediği yayıncılara koyuyor amına koyayım.
Bak,
Ne tribe girdiniz ya?
bin bir, bin iki.
Ha yaşa yaşa yaşa.
bin bir, bin iki. Olmadı abi.
Ay o senin amını sikeyim ya.
Abi benim suçum yok.
Oğlum beni kör ettin amına koyayım.
Abi Çido iyi oynar tabi. Adam günde o yirmi sekiz saat oynuyor. Mesela Çido'nun da yeteneği yok ya. Çido'nun yeteneği olması için o da günde yirmi sekiz saat oynuyor. Mesela Çido da şöyle.
Yetenek yok o yüzden Etmem lazım.
hmm, çabalamak lazım. Anladın mı? O çünkü o da günde yirmi sekiz saat oynamak zorunda abi. Anladın mı?
Abi...
Çünkü bizim benim de yok Çido'nun ama Çido'ya bak amına siktiğimi. Mesela sen nesin biliyor musun burada? Sen o lisede o sınava, o Y K S, Y G S günde on sekiz saat çalışmak zorunda olan eleman sensin. Ama senin yerine günde bir saat bile tele ekrana ders...
Emirhan'ı kurtaracağız, Emirhan'ı kurtaracağız.
Tamam. Den dereren den den dereren den.
Gel.
Haydi.
Bekle.
Smoke at.
Tamam, tamam.
Ben yanlış yaptık, ananı sikeyim.
Bir şey yok.
Ne oluyor lan?
Ben bunu smoke sandım, ananı sikeyim.
Senin orospu çocuğu seni ne yaptın buraya? Amına koydum bunu oğlum.
Ben onu smoke sandım. Ananı sikeyim.
Ya senin harbiden ananı sikeyim ya.
O smoke değil miydi? O smoke değil miydi? Kur'an çarpsın smoke sandım.
At altı F dört sikerim ananı senin ya.
Oldu fotoğrafı niye seçtiniz bro, onu da anlamadım da. Dur bakayım ilk ilk tam <laughs> kanka abi yandı amına koyayım. Bu bir şey Uncharted. Uncharted. Uncharted'a bak. Uncharted da çok iyidir. Ay, Uncharted çok iyi. Uncharted'a patladım. Uncharted'da var ya göğüs kafesimi bıraktım. Çok iyiymiş.
Kapıda kapıda. yüz lira kapattım kapıyı çocuğu. Backside.
Sami sana ne oldu amını sikeyim ya?
Bak bunu bugün ilk defa söylüyorum. Bizim çocuklar biliyor bunu. Benim yakın çevrem de biliyor. Ben geri zekalıyım bu arada.
Dur bekle şu enayiyi ya. Nerede?
Hop!
Ya oğlum arkama bile bakmıyordum ya.
Pardon, pardon, pardon.
Ya abi.
Tamam kral, kaldırıyoruz amına koyayım ya.
Bonusum ben, rahat ol sen. İz hareketi. O solayı siktim, solayı siktim.
Spike B'de düştü.
Kanka Jet midde.
Chamber sen çıkıp çıkıp ölüme devam edecek misin? Ben sana söyleyeceğim ona göre şimdi.
Bana söylesene.
Chamber o ananı götünden
Hı hı. Hı hı.
Orospu evladı. Annenin siyah amcını sikerim.
Hı hı. Evet.
Merter'deki tekstil atölyelerinin sahipleri ağlamaya başlamış. Vay efendim yabancılar gidiyor, e biz kimi çalıştıracağız, kim çalışacak, nasıl yapacağız, ne edeceğiz falan diye. Abicim çok basit. Türk çalıştıracaksın, parasını tam vereceksin, sigortasını yapacaksın, o şekilde de çalıştıracaksın. Ha ben böyle zarar ediyorum. O zaman batacaksın, senin yerine başkası açacak dükkanı. Hayırlı uğurlu olsun. Şuna bak, adamlara ucuza köle getirtmediğimiz için adamlar bize çıkışıyor. Ne oldu? Suriyeliler gidince rahatlarız diyordunuz. Hani gitti işte, kimi çalıştıracağız falan. Aa, Oldu abicim, sana şey getireyim.
Doğru söylüyor.
Bin liraya falan çalıştırabileceğin köle getireyim, bulayım. Balta girmemiş ormanlardan.
İzleyeceğiz, izleyeceğiz.
Oğlum salak mısınız oğlum? Annenin amına sokuyorum Ali, tamam mı? Annenin amına böyle sokuyorum bunu. Amına kodumun oğlu, sabahtan beri şaka spamlama lan.
Aynen. Aynen. AtaberkDoğan'ın ağzı çok bozuk. Kardeşim AtaberkDoğan izliyor diye zindana kilitledim falan. Aynen.
Ya. Oyunda izliyor. Oyunda izliyor o da.
Oğlum Furkan amını sikerim seni. Senin duyma problemin mi var? Yaklaşık on iki on üç saniye oldu şu an. on üç on dört saniye önce Ruhi Çenet'i birazdan izleyeceğiz dedim. on üç on dört saniye olmadı bak daha. Canım kardeşim.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu. Harika bir oyun.
Oğlum Şeyler gözüküyor.
Mükemmel. Mükemmel.
E benim amını izleyeceğim. Amını siktimin götlerini.
Orospu.
Evet, bir daha bir dokuza basalım. Ne P U B G'ymiş be amına koyayım.
Oldu amına koyayım lan.
Oldu harbiden.
Bu çok ayıp bu arada. Delikanlı adam on birinci oldum bu arada.
Helal olsun. Evet. Tek başına.
Ama yine de iyi ilerledim.
Çok iyi ilerledin. Bravo dostum.
Ne olur yardım et aşkım. Ne olur. Gel son kez sarıl bana.
Oh, vaya.
Aa!
Parece que se ha vuelto a fundir la bombilla. Por suerte tengo
Ütü ver. Ütü ver. Amına koyayım, ütü ver, ayağını ısır. Şuradan şöyle. Bak tuttum şu an, tuttum tuttum. Ananı sikim öldü. Kaç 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 kaç.
Abi millet ne güzel oyunlar oynuyor ya.
Aa! Hayatım bekle, polis arıyorum. Kitle amına koyayım, kitle.
Ayberk bir şey diyeceğim. Eray bize
Allah geldi.
Eray bize el bombası attı amına koyayım.
Bu hangi oyun lan?
Yoiki Tenkai.
Seven Days biliyoruz oğlum.
Tek bildiğim Japonca söz bu.
Biliyoruz biliyoruz, hakimiz.
Seni seviyorum. İçeriye giriyorum abi.
Luxer bak Allah Kur'an çarpsın ebene böyle yakalarım o ebeni, tamam mı? Topkapı Sarayı'ndaki o dev avizeye tutunur zangır zangır bir sikerim o ebeni, görürsün yavşak. O böyle büyük taşlı var ya amına böyle büyük avizenin taşları büyük böyle. Kalın çengelli. Amını sikeyim zangır zangır bak sikerim o ebeni.
Bakayım var bir yiyeceğim.
キャッピー、あなた私のことを覚えていないの？
Çok iyi.
君は一体誰？嘘でしょ？
Oğlum tatlı tatlı fight atıyorlar biz.
Sims, biliyorum.
Çok beklersiniz.
Çekemedim yine.
Bir tane çek ya. Oraya bakayım çek ya.
Güzel video, teşekkür ederiz. Güzel.